Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. YouTube uygulamasında bildiğiniz gibi iPhone telefonlarında katıl butonu gözükmüyor. İlk olarak Google Chrome'da YouTube'a giriyorsunuz. Nedim Şeker Akademi'yi tıklıyorsunuz ve Nedim Şeker Akademi'ye giriyorsunuz. Sağ altta bulunan üç nokta var. üç noktaya tıklayarak giriyoruz. Daha sonra aşağı kaydırarak masaüstü sitesi isteğe tıklıyoruz. İsteğe tıkladıktan sonra ardından abone tuşunun yanında bulunan artı işaretine tıklıyoruz. Sonra orada katıl sayfası çıkıyor. Oradan bize ulaşabiliyorsunuz. Orada da birinci sırada S R C bir, S R C bölümü ve özel güvenlik bölümü birinci sırada. İkinci sırada S R C beş bölümü, üçüncü sırada ehliyet bölümü, dördüncü sırada da sponsor üyelik bölümü var. Hangisini istiyorsanız oraya tıklayarak bize ulaşabilirsiniz. Başarılar dileriz. Hoşça kalın.